Oluyor. Burcu Göksüzoğlu sormaya devam ediyor.
Elektrik ve doğalgaza zam devrede. Elektrik ve doğalgaza yapılan yüzde dokuz oranındaki kur zammı dün yürürlüğe girdi. Doğalgaz zammını konuşacağız bugün. Doğalgaz Dağıtıcıları Birliği Gazbir Başkanı Yaşar Arslan konuğumuz. Günaydın, hoş geldiniz yayınımıza. Hani tüketicinin zamma nasıl baktığı belli de sektör olarak siz bu zammı nasıl karşıladınız? Oradan bir başlayalım.
Şimdi doğal gaz fiyatları uluslararası düzeyde dolar bazlı yürüyen fiyatlar. Türkiye'de en son iki bin on iki Ekim ayında doğalgazın fiyatını değiştirmiştik. Bu değişen fiyat bugün dolar bazlı geldiği değer çok farklı bir yere geldi. iki bin on iki Ekim ayında dört yüz kırk dolarlar seviyesinde olan e, doğalgaz fiyatı, tüketiciye e, bin metreküp olarak e, satılan doğalgaz fiyatı iki e, yıllık süreç içinde üç yüz elli dolar e, seviyesine kadar düştü. Bu yeni yapılan ayarlamayla üç yüz seksen iki dolar seviyesine geldi. E, aslında baktığınızda iki yıllık süreç içindeki enflasyonu göze aldığınızda o, o bile kurdan e, e, daha farklı bir e, seyir. E, tüketici açısından e, bu fiyat e, zorunlu e, bir e, durum. E, ancak e, biz tabii genel piyasa anlamında baktığımız zaman e, Türkiye'deki gelişme ve sanayinin e, gelişmesi e, anlamında enerji girdilerinin e, çok fazla yükselmesini e, istemiyoruz. Ancak e, tabii Türkiye e, büyük bir bölümünü, yüzde birini e, şu anda üretebiliyor, yüzde doksan dokuzunu ithal ediyor.
Hı hı.
İthal edilen bir ürün olması dolayısıyla e, bu tür e, ayarlamalar zorunlu e, durumda.
Peki iki yıldır bir şey yapılmıyordu. Hani yapılan bu zam oranı e, yerinde bir oran mı? Daha mı az olabilirdi? Daha mı yüksek olabilirdi? Ne diyorsunuz?
İki yıllık e, süreçte aslında e, ekonominin de gidişini e, tabii e, e, görmek gerekiyor ve e, doğalgaz ithalatı yapan e, özellikle büyük bir bölümünü BOTAŞ yapıyor. E, BOTAŞ'ın e, değişik tüketici gruplarına değişik e, fiyatlarda e, doğalgaz e, satması e, şeyi de kendi içinde e, yürüttüğü bir fiyat politikası var. E, Burada tabii e, temel olan şey e, Türkiye'deki diğer ekonomik göstergelerin enerjiyle birlikte e, yürümesi, e, o bazda e, yürütülüyor ve iki yıllık süreçte e, zam e, veya fiyat ayarlama ihtiyacı hissedilmemişti.
Peki bu durum sektörü nasıl etkilemişti?
Şimdi e, biz doğalgaz dağıtım şirketleri cephesinden baktığımız zaman e, doğalgaz dağıtım şirketleri aldığı doğalgazın e, fiyatının üzerinden herhangi bir gelir elde etmiyor.
Aldıkları fiyatın üzerine hizmet bedeli koyuyor. Dağıtım sektörü e, doğalgazda e, özellikle bölgesel tarife sistemi olması dolayısıyla hizmet fiyatında bir farklılık var. Yani İstanbul'la Ankara veya e, diğer şehirlerin arasında bir hizmet farkı. Bu hizmet farkı bin metreküp doğalgaz için baktığınız zaman bir konut bir yılda bin metreküp tüketir. E, yaklaşık olarak e, e, yüzde e, aralarındaki fark baktığınız zaman üç katı falan, bir otuz lira olanla yüz lira olan şehirler arasında dolaşıyor. E, doğalgaz fiyatı herkeste hemen hemen temel olarak aynı. E, te- tedarikçisinden aldığı fiyatı e, baz teşkil ediyor. Piyasayı da şu anda belirleyen BOTAŞ'ın e, belirlediği fiyatlar. E, bu da e, şu anda e, baktığımızda e, enflasyon ve döviz artışına göre baktığımızda e, bayağı gerilerde de gözüküyor.
Anladığım kadarıyla hani bu zam gerekliydi diyorsunuz, biz de kazanmıyoruz diyorsunuz.
Evet.
Ama şimdi tüketici ne yapacak? Yani önümüz kış. Zaten e, doğalgaz e, faturası bir evin faturası içerisinde epey e, yük alan, epey payı olan yüksek bir fatura.
Evet.
Gerçi aslında önce şunu sorayım. Buna rağmen en ucuz doğalgazı kullanan ülkelerden biriyiz dedi bakan.
Evet.
Gelir düzeylerine bakıldığında, yani reel anlamda bakıldığında da böyle mi? Önce onu sorayım, sonra biz ne yapacağız diye soracağım.
Şimdi tabii kişi başı milli gelir açısından değerlendirdiğinizde bu durum farklı. Ama biz dünyada tüketilen doğalgaz fiyatlarına baktığımızda Türkiye'deki fiyatlar doğrudur, döviz bazlı ucuz seviyededir. Bizim burada Türkiye'nin önündeki hedeflere baktığımız zaman on yıl içinde altmış milyar metreküpün üzerinde bir tüketime çıkacağız. Bu yaklaşık olarak beş milyar metreküpü konutlardan gelecek. Diğeri elektrik üretimi ve sanayiden gelecek. E, tabii onlardaki e, tüketici ayağındaki e, konuyla e, sanayi ayağındaki konuyu birbirinden ayırmak gerekiyor. Zaten e, şu anda Türkiye'de sanayi ve elektrik üretimi yüzde sekiz indirimli kullanıyor. E, e, konutlara göre baktığımız zaman. E, buradan e, ben e, fiyat politikası olarak e, önümüzdeki kalkınma e, ve e, kentleşme, büyüme sürecimizi göz önüne alarak e, devam edeceğine inanıyorum. Doğalgazın zaten e, Türkiye'deki en birincil amacı çevre e, konusu. E, çevresel e, değerler ve insanların sağlık e, konusu e, çok daha önemli.
E, yalnız e, doğalgaz tüketimi e, özellikle geçtiğimiz yılın e, aynı dönemine baktığımız zaman elektrik üretiminde yüzde on sekizlik bir artış söz konusu. Bu da bu yıl e, yaşanan kuraklığın etkisiyle e, doğalgaz tüketimi artmış durumda. Elektrik üretiminde şu anda e, ciddi bir şekilde doğalgaz kullanılıyor. yüzde kırk yedilere geldik.
Peki bu zam tüketimi nasıl etkiler?
Aslında elektrik e, talebinin artması e, dolayısıyla e, ilave gaz ihtiyaçları söz konusu olmakta. Şu anda Sayın Bakan e, Rusya'da e, ilave e, gaz görüşmeleri e, ve fiyat indirimi konusunu e, Sayın Bakanımız görüşüyor. E, bu tabii e, Rusya'dan alınacak fiyat indiriminin tüketiciyle ilgisi olan bir konu değil. E, e, <clears throat> evet.
Yansımaz dedi zaten. Yüzde on beş belki indirim gelir ama yansımaz dedi.
E, bu Türkiye'nin tedarik ettiği toplam e, gaz e, değişik noktalardan e, Rusya, İran, e, Katar, e, Cezayir, bunların e, ortalamasında bir fiyat Türkiye'de söz konusu. O, onun için oradaki alınacak e, e, fiyat farkı önümüzdeki süreçteki e, fiyat artışı açısından e, artmaması açısından önemli.
Peki zam olduğunda, yani daha doğrusu kur arttığında zam olarak yansıyor da böyle indirim olduğunda niye bize yansımıyor?
Bunu e, aslında zaman zaman soruyorlar. E, e, şimdi e, Türk lirası bazında düşündüğünüzde e, fiyat e, indirimi olmuyor ama e, uzun süreçlere baktığınızda e, biz bunu döviz bazlı bakıyoruz.
Petrolde de aynı soru hep sorulur.
Aslında Türkiye'de e, beş yüz dolarlar seviyesinde e, tüketiciye doğalgaz e, satılırken bugün e, üç yüz seksen iki dolar seviyesinde satılıyor. Yani zaman zaman döviz kuruna bağlı olarak bu tür şeyler oluyor. Bunun tüketiciye e, indirim olarak yansımaması e, T L bazlı yürüdüğümüz için e, göremiyoruz aslında. T L bazlı yürüdüğümüzden göremiyoruz.
Peki öyle olsun <laughs> diyelim biz de. Peki tüketici şimdi ne yapacak? Yani ne önerirsiniz? Ee, doğalgaza zam geldi. Nasıl tüketmeliyiz? Belki daha verimli tüketmenin yolları olabilir.
Şimdi e, tüketici aslında bilinçlendi. E, son Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nun yayınladığı sektör raporuna baktığımızda e, konut başına tüketim, e, birey başına tüketim e, ciddi şekilde düşüyor. Tasarrufu herkes öğreniyor. E, İstanbul e, bin iki yüz metreküp e, bir yılda kullanırken bir konut şu anda sekiz yüz elli metreküplere düştü. Yani e, yaklaşık olarak yüzde elliye varan bir e, tasarruf yapma alışkanlığı oluştu. E, Türkiye ortalamasına baktığımızda ki doğu, batı, kuzey, güney e, anlamında yaklaşık bin metreküplerde bu e, tasarruf alışkanlığı oluşmaya başladı. İşte izolasyon e, yapan insanlarımız var. E, kullandıkları cihazları e, daha e, tüketimdeki verimine dikkat ederek seçenler var. E, bu ciddi bir alışkanlık haline geldi. E, herkes e, buna dikkat ediyor. E, Zaten doğalgaz tüketicilerinin bir avantajı da şu: herkes kapısının önünde sayacı olduğu için e, her gün tükettiğini görüp e, daha e, iyi e, organize oluyor ve e, bir takım e, yapması gerekenlere de dikkat ediyor.
Koşullara uyum sağlıyor tabii. <laughs> Peki bu zamların devamı gelecek mi bu kış? Yani üç aylık bir dönem için yapıldı bu yüzde dokuz.
Evet, şimdi enerji e, piyasası e, şu anda üç aylık süreçlerle elektrik fiyatları ayarlanıyor. E, doğalgaz fiyatları da e, zorunlu olarak e, elektrik fiyatlarına bağlı bir vaziyete geldi. E, çünkü doğalgaz fiyatında bir artış elektrik fiyatına yansımayınca bu sefer üretim e, ilişkisini bozuyor. E, <clears throat> bu nedenle üç aylık süreçlerde devam ediyor. Önümüzdeki süreçte e, gözüken e, eğer e, dövizde çok büyük bir e, hareket olmadığı takdirde e, fiyatın aynı seviyelerde devam edeceğini tahmin ediyoruz. E, dövizin e, hareketi e, bu anlamda önemli.
Peki bu Türkiye e, hep konuşuyoruz enerji faturasını nasıl düşürebilir? Doğalgazla da aslında e, hükümetin de bu yönde iradesi vardı. Farklı enerji kaynaklarının devreye sokulması gibi. Burada ne kadar yol alınabildi ve hani doğalgaz biraz önce bahsettiniz, özellikle hatta bu yıl kuraklık nedeniyle elektrik talebinden doğalgaz tüketiminde de artış var dediniz.
Evet. Evet.
Halbuki biz doğalgazın payının azalmasını hükümet de istiyordu.
Evet.
Biz bu işi nasıl değiştireceğiz, dönüştüreceğiz?
Şimdi e, bu konuda e, aslında e, son e, yıllarda yapılan çalışmalarla <clears throat> doğalgazın elektrik üretimindeki kısmı e, yaklaşık olarak e, üçte bir e, seviyeye düşmüştü. Şimdi doğalgazlı santraller aslında standby amaçlı santraller. Yani e, tüketimin arttığı dönemlerde diğer e, kaynaklarınızın yetmemesinde kullanılan e, bir kaynak. E, işte bu mesela büyük bir şansımız, böyle kuraklık yaşayan Brezilya daha önce yaşadı böyle bir kuraklığı ve doğalgaz santralleri olmaması dolayısıyla büyük sıkıntı çekti. Ama e, biz e, doğalgaz santralleri açısından e, gerçekten e, standby'da iyi bir e, yükümüz var. E, bunların e, devreye girmesi e, bu amaçla yapılmış durumda. Yani e, şöyle e, düşünün, e, elektrik üretiminde yüzde otuz beşlere kadar düşmüştük. E, tekrar yüzde kırk yediye. Aslında bu bir dönemsel, e, bu yaşadığımız e, kuraklığın e, etkisiyle. E, Türkiye bu hedefe e, doğru devam ediyor. E, şu anda diğer e, yakıt e, daha e, fazla kullanımı e, konusunda e, büyük bir çaba sarf ediyor. E, Doğalgaz santrali e, konusundaki başvurular şu anda düştü. E, E, yani enerji üretiminde artık e, doğalgaza bağlı e, çok fazla kapasite artışına gitmek istemiyor Türkiye. E, buna da e, dikkatli bir şekilde devam ediliyor.
Biraz sabredeceğiz o zaman.
Evet, ancak tabii e, bu e, doğal olaylar, e, yani e, iklim e, konusundaki gelişmeler e, zaman zaman bizim e, ihtiyacımızı arttıracaktır. E, İleriye dönük olarak da baktığımızda dünyada doğalgaz fiyatlarında e, düşüş bekleniliyor. E, özellikle biz de e, bu çevremizde Irak'la ilgili konuda e, gelişmeler kaydedilirse, Irak'tan gaz getirebilirsek, Azerbaycan'dan e, getirdiğimiz gaz miktarını arttırdığımızda e, gaz fiyatlarında e, dengeleme olacaktır.
Biz bildiğim kadarıyla yüzde elli sekizini Rusya'dan, yüzde on dokuzunu İran'dan, yüzde dokuzunu Azerbaycan'dan, geriye kalanın on dörtlük bölümünde hani Cezayir, Nijerya, L N G olarak alıyoruz.
Evet, evet,
En son Katar'la bir anlaşma yapıldı. Hani bu tip anlaşmaları da arttırmak mı gerekiyor biraz da maliyeti düşürmek için? Bir de çok kısaca bu yıl arzda sorun yaşar mıyız?
evet. Şimdi e, tabii e, talebe göre arz e, oluşuyor. E, bu yılki o, e, yapılan talep tahminine göre e, ilave ihtiyaçlarımız konusunda Katar'la e, bir anlaşma yapıldı. E, şimdi e, Rusya'yla e, üç B C M'lik bir ilave e, anlaşma e, söz konusu. E, bunlara ihtiyacımız var. E, tabii arz sıkıntısı yaşar mıyız konusu. E, bu yıl e, size şöyle söyleyeyim, e, Türkiye'de e, BOTAŞ, e, Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu e, ve e, Bakanlık e, ciddi şekilde çalışma yürüttüler. Bakanlık bünyesinde oluşturulan bir komisyonla e, arz sıkıntısı ile ilgili e, acil eylem planları geliştirildi. Ve e, şu anda da e, dağıtım şirketlerinden son e, bunların uygulaması konusunda e, görüşleri istenildi. E, bu e, her zaman olabilecek bir konu. Yani nasıl kuraklığı e, bahsettik. E, kuraklığın haricinde e, boru hattının birisinde e, oluşacak bir e, arıza e, veya ülkeler arasındaki bir e, konu nedeniyle oluşabilecek e, sorunlar. Tabii burada e, biz e, önceden ne yapacağımızı bildiğimiz zaman e, bu sorunu kısa sürede e, ve e, çok fazla e, insanı etkilemeden çözebilir e, durumda olmamız önemli. Bunun planlarını en son BOTAŞ e, ve e, Enerji Bakanlığı'nın açıklamaları tarafımıza e, bu yılki e, uygulamalarımızda e, yap, e, yaptığımız ilave tedbirler, işte kompresör istasyonu, yeni hatlar e, dolayısıyla e, bu yıl e, sıkıntısız e, geçirme üzerine bir planımız var.
E, ancak tabii çok olağanüstü durumlarda e, bunlar oluşabilir. E, yeter ki tüketim tarafını, talebi yönetebilelim. E, fazla sorun olacağı e, kanısında değilim.
Peki, çok teşekkürler bize katıldığınız için. Doğalgaz Dağıtıcıları Birliği Gazbir Başkanı Yaşar Arslan'dı konuğumuz. Yayınımız piyasa ekranıyla devam edecek.
Vakıfbank piyasa ekranını sundu.